Merhaba, ben Gürkan Gülmez. Baskı teknolojilerini deneyimleyebileceğiniz Avrasya Teknoloji Merkezi'ne hoş geldiniz. Müşteri Deneyim Merkezi'nde baskı sektörüne yönelik en yeni teknolojileri keşfetmeniz için sizleri özel olarak ağırlıyoruz. Özel olarak tasarlanmış bu alanda ihtiyacınıza yönelik çözümler sunuyoruz. Müşterilerimizle bir görüşme gerçekleştirdikten sonra ihtiyaca yönelik ürün ve çözüm grubunu şekillendiriyoruz. Bu müşteri deneyim merkezinde endüstriyel ve profesyonel segmente ait neredeyse bütün ürünleri inceleyip test edebilirsiniz. Etiket sektörüne özel dijital çözümlerle yanınızdayız. Accuralabel 230 ve Accuralabel 400 ürünümüz sizlere dijital baskının esnekliğini ve kolaylığını sunmaktadır. Accurio Shine 3600 özellikle lak ve varak işlemlerinde öne çıkan bir dijital süsleme makinesidir. İşletmelerin düşük tirajlı işlerinde rahatlıkla süsleme yapabilmelerini olanak sağlayan bu teknoloji serigrafi veya plakaya ihtiyaç duymadan kullanım kolaylığı sağlar. Müşteri Deneyim Merkezi'nde tüm makinelerimizle en ince ayrıntısına kadar kusursuz bir deneyim süreci sunuyoruz. Müşteri Deneyim Merkezimiz sadece iş dünyası profesyonellerine değil, aynı zamanda geleceğin profesyonellerine kapılarını açıyor. Müşteri Deneyim Merkezi'nde orta öğretim ve lisans seviyesindeki öğrencilerle eğitimler düzenliyoruz. Öğrenciler ürünlerimiz üzerinde uygulamalı eğitimler yaparak teknik becerilerini geliştiriyorlar. Ayrıca sektörde aktif olarak çalışan yöneticiler ve uzmanlarla birebir iletişim kurarak kariyer yollarına dair önemli bilgiler ediniyorlar. Gerçek iş senaryoları üzerinden yapılan simülasyonlarla baskı teknolojileri alanındaki yenilikleri deneyimliyorlar. Yabancı eğitmenleri de müşteri deneyim merkezimizde ağırlayarak müşteri memnuniyetini en üst seviyeye taşıyoruz. Müşteri deneyim merkezimizde kurumlara özel çözümler geliştiriyoruz. Tüm paydaşlarımızı Avrasya Teknoloji Merkezi'ne bekleriz.